Çepik, çepik, çepik. Uşak Belediyesi Başkan Adayımız Sayın Nurullah Cahan. DJ, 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 çepik, çepik, çepik. Devam.
Uşağım seninle yüzü gülecek.
Evet sevgili kardeşlerim, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Cümleniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili kardeşlerim, bugün itibariyle kaldı 14 gün. 14 gün sonra inşallah sandıkları patlatmaya hazır mıyız? 30 Mart akşamı Uşak'ta AK Parti olarak hizmet bayrağını belediyenin burçlarına dikmeye var mıyız? Öncelikle bu mahallemize bir tane taziye evi yapacağız. Tamam mı? Şimdiden bunun sözünü veriyoruz. En kısa sürede güzel bir taziye eviyle sizleri buluşturacağız. İnşallah hep beraber. İnşallah. Evet. Şimdi geldik. En kısa sürede artık bu biliyorsunuz Kuzey 40 metrelik yolun açılmasında biz 11 tane meclis üyesi arkadaşımızdık ve bizim desteklerimizle açıldı. İnşallah belediye işte 15 gün sonra devraldığımızda hızla bu yolu bitireceğiz ve sizleri 10 dakikada hemen devlet hastanesine, 10 dakikada inşallah İzmir yoluna kavuşturacağız. Ve sonra bu yolun geçmesiyle 18 madde uygulamalarıyla inşallah en kısa sürede işte küçük kardeşlerimizin rahatça okuyabileceği bir okul ve sağlık hizmetlerimizin rahatça yapılacağı bir sağlık ocağıyla inşallah buluşturacağız. Ve tekrar şunu söylüyoruz. Bakın biz bu şehirdeki tüm insanlara inşallah hizmet edeceğiz. Özellikle 190 bin insanımız var. Bunların içerisindeki yoksul, gariban, fakir, fukara, dul, yetim hepsine bakacağız. Nikah, nişan, düğün gibi merasimlerinizi yapma fırsatına sizlere inşallah tanıyacağız.
Evet, hep beraber. Hep beraber. El beceri kurslarını öğreteceğiz ve bayanlarımıza gelişimleri açısından her türlü kursu vereceğiz. Gayet hoş bir ortam sağlayacağız. İnşallah kızlarımızı, bayanlarımızı mutlu olacağız. Şimdi biraz önce genç kardeşlerimizden biri buraya çıkınca geldi, dedi ki Sayın Başkanım, ben şu uzaktaki okula gidiyorum. Okulum çok uzak. En kısa sürede servis ve okul istiyorum dedi. İnşallah o konuda da size yardımcı olacağız. Gezdik. Daha önce salı pazarını, çarşamba pazarını gezdik. Pazar yerlerinde büyük yapım gerektiren işler olduğunu gördük. İnşallah pazar yerlerini de başkanlığımızdan sonra kısa sürede dizayn edeceğiz. Hem halkımıza hem de sizlere güzel hizmetler vereceğiz. Şimdiden hayırlı olsun diyoruz.
Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Hakkın aşığı, o milyonların umutu ışığı, mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.